Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle terbiye olmak en büyük terbiyedir. Onunla yön bulmak en büyük ve en aynı zamanda güvenli ve huzurlu bir yöndür. Onun için Efendimiz'den taviz vermeyerek ki Efendimiz olmaksızın Kur'an'ı bilmek ve yaşamak mümkün değildir. Kur'an'a müfessir olan, Kur'an'a açıklayıcı olan, Kur'an'ı hayata geçiren Hazreti Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatu vesselam. Onun için bizler ahlak-ı nebevi, yani ahlak-ı nebevi olmaksızın olmaksızın herhangi bir yere varamayız. Bu ümmetin kurtuluşu, bu ümmetin gelişmesi, bu ümmetin büyümesi, bu ümmetin huzuru ve istikrarı nebevi kıstastadır. Nebevi ölçüler olmaksızın olmaz. O nedenle biz Efendimiz'i ihmal edemeyiz, sözlerini ihmal edemeyiz, hayatını ihmal edemeyiz, yaşamını ihmal edemeyiz. Ondan dolayı muhakkak ama muhakkak ne yapmamız gerekir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamını, hayatını hayatımıza geçirmemiz gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı hayatımıza geçmediği müddetçe hayat felçtir. Değerli kardeşlerim, hadislerimizi devam ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ'dir. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. O rahmet kaynağı olan Hazreti Muhammed Mustafa nereden bize bu kaynağı inbisak etmekte, vermekte? Kur'an'dan vermekte. Kur'an, vahiy. İn huve illa vahyun yuha. O vahyin ta kendisidir. Kim? Hazreti Muhammed Mustafa. O nedenle Efendimizin hadislerini dinlerken bir beşerin sözleri dinlemiş gibi dinlemeyeceğiz. İnsanlardan bir insanmış gibi normal dinlemeyeceğiz. Ona Kur'an'ın ta kendisi olarak dinleyeceğiz. Kur'an'ın ta kendisi olarak dinleyeceğiz. Onun için o aşkla, o zevkla dinlersek, hayatımıza geçirirsek Efendimiz'i anlamış oluruz. Aksi halde anlamamış oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden An Selman el-Farisi Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-Muslimu yusalli ve hatayâhu merfu'atun ala ra'siha kullama secede tetehâttu anhu feyefrugu min salatihi ve kad tehâttet hatayahu.
Çok garip ve güzel bir hadis. Müjde bir hadis. Ki nitekim dedik ya, Kur'an'dan bizlere tefsir mahiyette gelmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediyor. Onlar bizim adımıza dinliyor ve bize aktarıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Kur'an öyle diyor. Radıyallahu anhum ve radu anhu. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'ı razı ettiler. Onlar da kim onlar? Sahabeler. Sahabeler. O nedenle Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dan rivayetle el muslim yusalli. Müslüman şöyle namazını kıldığında, bakınız şöyle çok basit kabul ediyoruz namazı. Yani öyle bir ruku secde ile hadi bakayım çık git. Öyle değil. Öyle değil. Bakınız Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın namaza tarifine bakın. Efendimizin ağzıyla namazın tarifi. Çünkü ilmin koyucusu, ilmin koyucusu o ilmin unvanını koyar. İlmin koyucusu kimse, diyelim hangi alanda, ister sosyal ister teknik, bir bilimsel araştırma veyahut da ilmi araştırma veyahut da sosyal araştırma yapıldığında o tezlere bakıyorsunuz, ne yapar? Onun bir unvan koyar, bir ad koyar. Der ki bu budur. Başladığı konu neyse onu adını koyar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize emrettiği ne varsa aynı zamanda tarifini, ehemmiyetini ve aynı zamanda bizim hayatımızdaki olan etkisini anlatmıştır. Efendimiz çünkü bugün dünyada dünyada hiçbir kalem, defter, kitap Efendimizin yazarlığına ulaşmamıştır. Peki Efendimiz yazmış mıdır? Hayır. Tasnif etmiş midir? Hayır. Ama sözle söylemiş olduğu Kur'an'daki bütün ama bütün sözler bugün içinden fıkıh, hadis, tefsir, her alanda İslami ilimlerde bir genişleme var, bir yazma var. Dört mezhebin bütün kitapları Efendimiz'e aittir. Ehl-i Sünnet ve Cema'a, Maturidi ve Eş'ari'nin bütün kitapları Efendimiz'e aittir. Çünkü onun sözlerini tarif ediyor. Onun unvanını, onun başlığını Hazreti Muhammed Mustafa koymuştur. Onun altını dolduruyoruz, dolduruyoruz, halen bitiremiyoruz. Kürsüler anlatıyor, bitiremiyor. Özel sohbetler anlatıyor, bitiremiyor. Kitaplar yazılıyor, bitiremiyor. Çünkü zaten Kur'an da öyle diyor. Bütün ağaçlar kalem, Ve bütün denizler de mürekkep olsa siz Kur'an'ı bitiremezsiniz, anlatamazsınız. Kur'an'ın şahsında aynı zamanda kim bitirilemez? Hazreti Muhammed Mustafa bitirilemez. Yani bütün ağaçlar kalem olsa ve bütün denizler mürekkep olsa bin dört yüz yıldır anlatılıp bitirilemediği, daha da ne kadar yıl devam ediyorsa bu dünya anlatılsın bitmez.